Enerjisa Üretim, tarımdaki enerji ihtiyacının üretim alanının üzerine kurulan güneş enerjisi panelleriyle sağladığı agrivoltaik tarım uygulamasının pilot çalışmasını başlattı.
Tarımsal faaliyetin yürütüldüğü yerde de bir enerji ihtiyacı var. Bu enerji ihtiyacını karşılamak için güneş panelleri bir birincil hizmetini vermiş oluyor. İkincisi, tarımsal faaliyetin yürüdüğü yerde e, topraktaki nem oranı en kıymetli e, konulardan bir tanesi. Yürütmek açısından ve kontrol etmek açısından ve istenilen seviyede tutmak açısından. Güneş panelleri gölgelemeyi ya da güneş almayı ayarlayarak e, toprağın doğru nemde yönetilmesini de sağlamış oluyor.
Sistemin avantajları saymakla bitmiyor. Aynı lokasyonda tarımsal faaliyet verimli bir şekilde devam ederken enerji ihtiyacı da karşılanmış oluyor. Yetkililer sistemin ekosisteme katkısına da özellikle vurgu yapıyor.
Karbon ve emisyon ve sera gazı da diğer adreslenmesi gereken başlıklardan bir tanesi. Çünkü o iklim faaliyetleri, iklim daha kötüye gittiği zaman tarımsal faaliyet hiç kalmayacak. Karbonu da doğru yönetiyor olmamız lazım. Burada hem suya hem karbona hem de tarımsal faaliyetin daha verimli şekilde devam etmesine hizmet eden bir yapı var.
Sistem uygulanırken yapılan üretime ve ihtiyaca göre şekil veriliyor.
Burada hemen arkamızda şu an sebze tarımcılığı yapılıyor. Bütün güneş panellerinin yerleşimi ona göre yapıldı. Aşağıda gene bir güneş almayı sağlayacak bir formasyon seçildi. Bazen tamamen gölgeleme uygun formasyon seçili olacak. Mera alanlarında örneğin hayvanların gölge ihtiyacı da dikkate alınarak bir formasyon yapılanmış olacak.
Sisteme çevreciler de olumlu bakıyor.
Hem tarım hem kent hem enerji üretimi, bunları birlikte ele alan bir çözüm gerçekten aslında görmek keyifli. Bunların sayısını tabii arttırarak, çoğaltarak devam etmek lazım.